Makalele sert şut. Lan Neymar lan. Lan Neymar. İşte bu. İstediğim buydu. O da Haaland'ı gördü. Beckham'a koy. Beckham. 7-7 reis. Ay bir video geldi. Video geldi. 7 yemişiz. Ben bunun içinden geçeceğim. Dizilişi değiştir. Gel buraya. Gel buraya. Hayırdır lan?
Belki burayı kes.
7 yemişim ha. Sen kimsin lan?
7 7 8 at.
Arda Arda.
Tamam.
Belki buraya gel.
Belki burayı kes.
Bu benim için yeterlidir. Şu saatten sonra herkes şey yapsın.
Alevli forma Remzi abi, alevli.
Arkadaşlar pantolonlarınızın kemerlerini sıkı bağlayın. Burada çok şey düşebilir. Evet hocam geldik. Böyle başlayacağım maça. Güzel oyuncular bunlar. Üzerine de 7-7 diyen rakiple. Oo, iddialı gelmiş. Alevli forma demiş. Yengeniz alevli forma istiyordu arkadaşlar. Hemen alevli forma.
Vay. Vay. Vay.
Çocuğa deplasman forması olarak Galatasaray'ın beyaz formayı vererek gel. Alevli malevli yeneceğiz. Gel buraya gel. Ama 7 atarsa da çok gülerim bu arada. Irz düşmanı Icardi'ymiş.
Hikaye atar.
Hocam bugün Icardi'ye karşıyız. Against Galatasaray. Of, alevli formaya bak. Osimhen'in kabilesi gibi. Koulibaly ile hocam Rüdiger bıraktı Carlos. Aldı Baba De Bruyne. Geldi Neymar'a doğru. Neymar geldi içeri bindirdi. Neymar. Neymar geldi üstüne vurdun. Hayırdır lan? Makalele sert şut. Makalele. İnanılmaz şut. Makalele. Şov yaptı, büyük oynadı. Harika vurdu. Gel bebeğim gel. Daha yeni başladık lan. Aha. Ver onu, ver onu, ver onu. Geliyorum baba. Geliyorum. Donnarumma. Şimdi hocam Maradona indirebilir mi? De Bruyne. Şöyle bırakmaya çalıştı. Ah be, hatalı pas. Hocam Carlos'a. Burada ileri hatta adam kalabalık olduğu için pasta çıkmak çok mantıklı değil. Bunun da farkındayım. O yüzden şurada kaçan bir Osimhen'i göreceksin. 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 Kaleciyi çıkaranı da göreceksin. Ananı. Hayırlı işler. Carlos bıraktı. Rüdiger. Hocam De Bruyne çektim. Erling Haaland. Ne Erling Haaland'dan? Pardon, Şevşenko koymuş lan o. Ben nasıl benzettim bu ikisini? Tamam, Makale'yi çektik abi. Aynen abi, olur öyle. Sar bana da sar aynısından sar.
Sarıyor, güzel.
Hocam Makalele şöyle yukarı Koulibaly'e doğru Rüdiger. Bıraktı Makale'ye. O da gördü De Bruyne'ü. De Bruyne indi aşağı. De Bruyne kaydı yatırdı. Geliyoruz hocam. Kevin De Bruyne'den Koulibaly'e. Rüdiger. Şöyle oynadı yukarı Carlos'a doğru. Carlos'tan De Bruyne'e. Ah be, De Bruyne bugün vasat bir oyun tarzına sahip. Hocam Carlos Shevchenko güzel geldi. Kaleci için basit top. Şimdi hocam Wesley Sneijder güzel orta gol getirir. Duran toptan gol yemek istemiyorum.
Sebebi neydi ki bunun? Hocam Koulibaly selamun aleyküm dedi. Roberto Carlos şimdi Neymar'ı gördü. Neymar aşağı indi. Makale'yi de atağa kalktık. Ah be Maradona. Şimdi Makale. Aha. Şimdi yukarı alırsak. Aha. Eto. Bu çocuğun vardır bir taktiği.
Vardır bir bildiği.
Şöyle abi gerçekten geçer mi? Öyle bir gol yeseydim çok eğlenirdim bu arada. Gel lan buraya. Maradona sıçradı. De Bruyne de sıçradı. De Bruyne bugün her aldığı topta kayıp yaşattı bize. Üzdü biraz. Şimdi aldık Messi ile. Messi hocam Maradona'ya. Maradona Osimhen'e. Osimhen şöyle Messi gördü Messi. Bindirmesini yaptı Messi. Messi kaldırdı. Ya Messi sağ ayağın yok mu? Sıfır sağ ayak lan. Makalele ulan. Ulan Neymar lan. Lan Neymar lan. Lan Neymar lan ananı be. Abi Messi'nin var ya sağ ayağı hafif olsaydı şu an 3-0'dı skor. Ya şu an çektiğimiz ceremenin tek sebebi Messi diyebilirim.
Tek sebebi.
El uzatan Maradona var. Maradona Messi var. Messi gördü. Messi. Messi bıraktı. Osimhen. Ya Messi pas sıfır. Messi ile denemeye çıksam dedim ulan Messi pasör oynar ya. Anasını satayım Messi ya. İlk yarı gol yemiyoruz hemen. Orada kurumsal değişiklikler yapıyoruz. Şimdi hocam aldık Makale. İndir abi. Arnold bıraktı hocam Messi'ye. Messi burada Osimhen'i gördü. Osimhen sever böyle topları. Aldı sırtına. Bıraktı.
Minutes has been indicated.
Ah be, yanlış yer oynadık. Hocam ayak koy. Makalele bıraktı De Bruyne. De Bruyne şöyle gördü hocam Neymar'ı. Çok şutu var. Basit şutları var. Etkileyici bir şutu yok ama mesele değil. Benim burada şu an takımda hatalar çıkarmak istiyorum hızlı bir şekilde. Şunlar beni üzdü. Bunlar beni üzdü. Bir tane buraya beni üzmeyecek, ihya edecek bir adam istiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi kral Shevchenko sahte taktiği vardır diye Makale'yi hemen geri çektik. Hemen dokunun, dokunun. Kim dokundular abi? Şimdi hocam Beckham'a. Hayır, boş kaldı. Dümdüz pas gitti lan. Baba Maradona daha ileri kat eder. Daha hızlı ileri kat eder. Maradona'dan oyna. İşte bu. İstediğim buydu. İşte. Buydu buydu. Zekice oynadım. Maradona daha ofansif olduğu için bunu kullandım. Sneijder belki bir adım geride kalabilirdi. Tamam. Makalele geldi abi Rudy'ye. Hayır. Rudy indir abi Carlos'a. Hayır, yanlış yere. Bak burada gol yiyeceğim. Ben her zaman bu hatayı yapıyorum. Tamam. Maradona'ya. Maradona. Şurada hocam Beckham'ı gördüm. Maradona'nın bugün paslar gerçekten görmeye değer. Beckham Maradona kaçtı bu sefer de. Bindirmeyi de yaptı. Bozdu pozisyonunu. Eşref Hakimi.
Ne yaptı lan o? Gerizekalı, ben oraya atmadım ki. Gol yiyebiliriz. İyi kafacıları var. Dikkatli davranmalıyız. Güzel deneme. Hayır. Çok saçmaydı. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Şimdi hocam Maradona yorulduğu için bu sefer de ne yapıyoruz? Sneijder'dan oynuyoruz. Ah be. Tamam. Tamam. Sneijder geldi. Bastırdı. Dokunun. Şimdi hocam Osimhen'e. Oyuncu değişikliği yapacağım az sonra. Carlos bıraktı hocam Sneijder'e. Sneijder'den Carlos'a. Osimhen golünü attı çıktı. Golünü attı çık. Ah be çık. Çık.
Yap. Çık dışarı.
Şefim.
Çık.
Son dokunuşları da yapıyoruz. Güvenmek istediğim adam Bernardo Silva. Bernardo Silva'ya kattı da yok. Guti gelsin o zaman. Guti gelsin. Bir de Edgar Davids. Neredesin abi? Buradasın. Hocam indirebilir mi? Bıraktı. Hocam Bernardo Sneijder. Pardon lan, ne Bernardo'su ya? Hocam Carlos. Abi Haaland boştaysa ya da Guti mi? Guti mi? Ah be! Nasıl inandım lan Guti'ye? Bir saniye, ben hata mı yaptım? Allah belanı versin. Foden'ı alacakken Bernardo almış. Ben onu Foden sanıyordum. Ben onu Foden sanıyordum. Uyarmadınız.
Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan demiş.
Hocam Rudy indir abisi. Koulibaly indir abisi. Hocam Sneijder'e. Ulan Bernardo hayatındaki ilk defa sol açık oyna. Keşke oynamasaydın. Hani anladın mı? Ben de farkındayım her şeyin. Biz Beckham'a devam. Dönen topu falan alsın en azından. Ne yapak? Hocam Edgar Davids bıraktı hocam Sneijder'e. Ama hep topta Bernardo'ya doğru gidiyor. Yukarıda oynayabilir misin rakip? Rakipten ufak bir isteyen var. Biz yanlış adam oynatmışız da. Bak gene aşağıdan akıyor oyun. Hocam Carlos şuraya oynadık abi Edgar Davids'e doğru. Edgar Davids. Edgar Davids de hocam Guti'ye. Guti'ye. Şurada Haaland'ı gördü. Öyle kanat nasıl vuramadın onu? Oyuncu değişikliği hakkım yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi hocam Carlos. Haydi. Haydi güzelim. Dıp dıp. Bir kornerde biz. Abi Rudy nasıl kaçırırsın bebeğim? İndir onu. Güzelce indir. Koulibaly bırak abi. Şöyle yukarı oyna lan. Çok güzel bir şey denedim de belki geçer. Hocam tamam Guti. Guti. Şurada hocam Beckham'ı gördü. Bizden biri alır ya. Carlos Sneijder'e. Sneijder Edgar Davids. Abi her top onda kalmamalı. Her top onlarda kalmamalı. Mesela Beckham şöyle kaçmalı. Mesela şurada Haaland'a yerde oynamalı. Hata gelecek. Abi o kadar iyi kaçmaz lan. Lan. Hocam Edgar Davids.
Ya yapma Bernardo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. Tam toparladık, toparladık, toparladık. Guti, Haaland. Bıraktı hocam Edgar Davids'e. O da Haaland'ı gördü. Erling Haaland. Bu da kaçtı. Şöyle çağırdık abi Arnold'la. Şöyle Bernardo'yu aldık. Bernardo açtı. Koulibaly'e. Bernardo'ya inanmadık, güvenmedik ama dedi. Oynatırsan oynarım dedi. Lan dedi. Erkeğim skoru buldu, devam ediyoruz. Sant'la yemeyelim. Carlos, Bernardo. Bugün abi ilk defa pozisyonunu denedi kendisine. İnandık hocam Guti'ye. Guti. Tamam Arnold. Şimdi gördü hocam Beckham'a. Guti'nin karşısında gördük Guti. Bu pozisyonları çok sever. Guti Hernandez ah be. Şimdi bebeğim oynuyoruz, geliyoruz. Come on baby. Her şey sizin için lan takım. Aha Bernardo. Abi içeri niye girdin hayatım? İçeri niye girdiniz? Mecbur şunu yapacağız. Beckham niye içeri girdi? Beckham girmeseydi var ya.
Ya her şeyin arasına giriyorsun Rasim ya.
Ama şok oldum Sinan.
Aha Haaland. Haaland Guti'ye. Guti ayak koy. Koy ayak. Koy ayak. Beckham'a koy. Beckham'a koy. Beckham vursun oradan. Bu. İşte bu ya. Bu abi bu. Geliyoruz. Bir daha. Bir gol daha hakkım var. Bir gol daha hakkım var. Erken hata gelirse golümü atarım. Hocam Koulibaly hızlı oynayın lan. Bitirtmeyin. Guti Beckham ah be. Artık bitmek zorundaydı. Tatlı oynadık. Rakibin zaten 5-6 şutu ilk yarı şeydi. Etkisiz şutlardı. O da iki tane skor bulmayı başardı. Ama buna rağmen erkek gibi oynadık. 7 yiyeceksin diyen rakibe de 4 tane attık ki ikisi de çok estetik gollerdi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.